B1 Futbol 5. hafta maç özetlerinde TURGED İzmir Çağdaş Görmeyenler karşılaşmasıyla sizlerleyiz.
Çıkardı pasını Oğuzhan'a doğru. Oğuzhan da bariyerde aldı topu içeri.
İzmir'de orta alanda Oğuzhan Yokuş topla buluştu.
Top arkasına geldi. Tekrardan topa.
Karşısında üçlü savunma var.
Köşede Celal var. Oğuzhan içeri
Oğuzhan sağdan girdi, uzaklardan vuruşu. Direkt dibinden avuta gitti top. Etkili bir vuruş geldi, kaleyi bulmadı.
Oğuzhan topu kontrol etti. Oğuzhan.
Orta alanda Oğuzhan Yokuş topla buluştu. Sağ sol bir slalom Oğuzhan vuruşunda kaleci Kerem başarılı.
Vurdu. Üzerine. Oğuzhan'a doğru bir pas. O biraz kısa kaldı.
TURGED sahasında atak devam ediyor. Yusuf Uçar uzaklaştırdı.
Oğuzhan'a verdi.
Top orta alanda Ramazan Kunduz'la buluştu.
Çıkıyor Turgay.
Ramazan bütün savunma geçti. Ramazan 6 metre üzerinde, iyi bir vuruş gelmedi. Kaleci Gökhan topu çıkardı.
Kaleci Gökhan. Dışarıda itirazı var ama yok, içerideydi gayet.
Oyun devam ediyor sol bariyerde. Sağ bariyer üzerinden şu an Oğuzhan Yokuş'a serbest vuruş kullanıyor. Başladı Oğuzhan'ın vuruşunda.
Son anda kaleci.
Kaleci Kerem yine başarılı.
Kurtarış.
Barajın sağına doğru çekip kaleye doğru şut sergiledi Oğuzhan. Golü bulamadı. Orta alanda sağ bariyerde topu Oğuzhan'la buluşturdular.
İlerledi. Yerde.
Oğuzhan Ramazan ve Yusuf karşısında.
Oğuzhan frene bastı.
Oğuzhan Yokuş Ramazan ve Yusuf'u da geçti. Oğuzhan vuruşu iyi gelmedi. Şut iyi gelmedi. Top out'a gitti.
Kötü bir şut.
Son anda savunmanın da Oğuzhan'a müdahalesi var. Oğuzhan iyi şut çıkaramadı. Korner kullanıyor İzmir.
Oğuzhan.
Oğuzhan bariyer dibinden seri bir şekilde devam etti. Oğuzhan.
Veysel.
Şu anda Oğuzhan bütün savunmanın arasına daldı bir tabirle. Hepsini geçip şutunu vurdu fakat top out'a gitti. Penaltı kullanıyor İzmir.
Oğuzhan şutunu
Oğuzhan Yokuş'un şutu ve top ağlarda. Oğuzhan Yokuş penaltıda sol alt köşeye şutunu attı ve topu ağlarla buluşturdu.
Oğuzhan efsane bir takla attı gol sevinci.
Gol sonrası da takla atarak gol sevincini yaşadı Oğuzhan Yokuş. 1-0 İzmir Çağdaş öne geçti. Görüntülerimiz ikinci yarıdan.
3-0 geri durumdayız. Şu anda İzmir Çağdaş topa çıkmak istiyor ama top Ramazan Kunduz'un önünde kaldı bir anda. Ramazan Kunduz 12 metrede.
Ramazan Kunduz sol bariyerde topla buluştu.
Ramazan Kunduz, Ramazan Kunduz, Ramazan Kunduz 6 metre girdi.
Karşısındaki savunmaları geçti.
Ramazan Kunduz şutu ve gol!
Ramazan'ın vuruşu top ağlarla buluştu.
Evet.
Ramazan çapraz bir noktadan iki savunmayı geçerek 6 metre yayının dışından çaprazdan topu ağlarla buluşturdu.
Ramazan Kunduz çok çapraz bir pozisyonda topu ağlara yolladı. Kerem ileriye doğru attı fakat bir anda Oğuzhan'ın önünde kaldı.
Kaleci Gökhan'ı geçmeyi başardı. Bir birlik eşitlik geldi.
Oğuzhan 12 metrede. Oğuzhan
12 metre çizgisinde TURGED sahasında Oğuzhan bütün savunmayı geçti.
6 metre girdi. Oğuzhan şutu çekti. Çok tehlikeliydi. Out.
Vuruşu top out'a gitti.
Ramazan Kunduz orta saha çizgisi üzerine Ramazan Kunduz.
Ramazan Kunduz orta saha çizgisi bariyer dibinde topla buluştu.
Ramazan Kunduz 12 metreye girdi.
Karşısında ikili savunma yine.
Ramazan Kunduz, Ramazan Kunduz çaprazda şutunu çekti Avuta.
Ramazan golü attığı noktadan bir şut vurdu.
Evet, çok tehlikeli pozisyonda.
Top avuta gitti.
Haydi geçmek İstiyor.
Oğuzhan Yokuş.
Geçemiyor. Geri döndü Oğuzhan.
Oğuzhan Yokuş.
Tekrar döndü. Tekrar döndü. Çaprazdan tekrar Oğuzhan.
Geçti savunmaları, şutu top out'a gitti.
İzmir Çağ Kunduz orta sahada Serdar Aydın'a doğru topu atmak istedi. Serdar Aydın önüne gelemi.
Orta sahada Serdar'a bir pas.
Serdar Aydın topu kazandı. Dönüşü gol. Vurdu ama hayır.
Serdar'ın vuruşunda top kaleci Gökhan'da kaldı.
Gökhan.
Serdar 3 savunmanın da gerisinde kalan topun kontrolünü sağladı ve top şutunu vurdu.
Ondan sonra kaleyi kapattık. Devam edelim. Ramazan Kunduz.
Kaleci Gökhan başarılı.
Ramazan Kunduz 12 metreye giriyor.
Ramazan sol kanattan içeri doğru giriyor.
Ramazan Kunduz. Ramazan Kunduz 6 metreye girdi ama Gökhan'daki top.
Ramazan Kunduz savunmaları geçti vuruşunda. Gökhan, kaleci Gökhan yine başarılı.
Ama topu şu anda İzmir Çağdaş kazandı. İzmir Çağdaş atağa çok tehlikeli.
İzmir atağı şu anda.
Oğuzhan önünü boşalttı.
Oğuzhan 6 metre yayı üstünden.
Kerem kurtardı topu.
Kaleci Kerem başarılı.
Sonra ileriye doğru attık.
Topu uzaklaştırdılar ve maç sonucu TURGED 1, İzmir Çağdaş 1.